Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bu bir toplama işlemi, paydaların eşit olması gerekiyor. Basit bir işlem. Burayı 5 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile genişletiyorum. 5 kere 2 10 bölü 15. 3 kere 1 3 bölü 15. 10, 3 daha 13 bölü 15'i aynen yazıyorum. Doğru cevabım B şıkkı. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Bakın tam sayılı kesirlerin toplama işlemi. Yine paydalarımız eşit değil arkadaşlar. Bunu neyle genişletiyorum? 2 ile genişletiyorum. 1 tam 1 bölü 4 artı 2 tam 2 bölü 4. Yukarıyı çarpmayı unutmuyoruz. Tamları kendi arasında topluyorum. 2 tam 1 tam daha 3 tam. 2 1 daha 3 bölü 4. 3 tam 3 bölü 4. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Yine toplama işlemi arkadaşlar. Paydaları eşit değil. Burayı 2 ile genişletiyorum. Evet, burayı 2 ile genişletiyorum. Bunu 1 ile 1 yazmaya gerek yok. 2 ile 13'ü çarparsam 26 bölü 10 artı 2 bölü 10. 26, 2 daha 28 bölü 10 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Dördüncü sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Bakın paydası biri 3, biri 6, biri 12. Hepsi 12'de eşitlenebilir arkadaşlar. Burayı neyle çarparım? 4 ile, burayı 2 ile, bunu da 1 ile. 1 ile çarpmaya gerek yok. 4 kere 4 16 bölü 12. 10 bölü 12. 7 bölü 12. Evet. 16, 7 daha 23, 10 daha ne yapar? 33, 33 bölü 12. Şimdi arkadaşlar aslında bu 3 ile de sadeleşebilir. Sade şekli de verilebilirdi. Sadeleştirmeden direkt yazılmış. Beşinci sorumuz yukarıdaki görsele ait çıkarma işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada önce bu görselin ifade ettiği kesirleri yazalım. Birinci kesrim 1 tam, 1 tam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 da 5. İkinci kesrim arkadaşlar 12'de 5. Şimdi paydalar eşit değil. Bunu ne yapıyorum? 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişletirsem eğer arkadaşlar 2 kere 5 10 yapar.
1 tam 10 bölü 12 eksi 5 bölü 12. Bir tam dursun. 10'dan 5 çıkarsa ne kalır? 5 bölü 12 kalır. Şimdi arkadaşlar bunu da tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. 1 kere 12 12 5 tane yapar? 17 bölü 12 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Paydalarını eşitleyelim. Bunu 3 ile genişletiriz arkadaşlar. 3 kere 8 24 bölü 27 eksi 22 bölü 27. Evet, 24'ten 22 çıkarsa 2 bölü 27. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 7. sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Birisi toplama, birisi çıkarma. Paydalar eşit değil. Hepsinin paydasını kaçta eşitleriz? 16'da eşitleyebiliriz. Bunu 4 ile, bunu 2 ile, bunu 1 ile çarparız. 4 kere 3 12 bölü 16 eksi pardon artı 14 bölü 16 eksi 5 bölü 16. Evet, 12, 14 daha 26, 5 çıkarsa arkadaşlar ne olur? 21 bölü 16 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 8. sorumuz. Burada bir işlem verilmiş. Üçgen çıkarılmış. İse diyor üçgen kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar baktığım zaman paydalar eşit değil. Ne yapalım? Paydalarını eşitleyelim. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu 5 ile genişletelim. 3 tam 6 bölü 10 eksi üçgen eşittir 1 tam 5 bölü 10. Genişletirken sakın tam kısmı çarpmayın. Tam kısmı aynen duruyor. Şimdi arkadaşlar 3 tamdan bir sayıyı çıkartmışım. 1 tam kalmış. Buradaki sayı kaç tamdır? 2 tamdır. Yine paydamız 10'dur arkadaşlar. Şimdi 6'dan kaçı çıkarırsam 5 kalır? 6'dan 1'i çıkarırsam 5 kalır. Doğru cevap D şıkkı. Şöyle de diyebilirdik arkadaşlar. Şuradaki sayıdan bu sayıyı çıkarırsam direkt bana üçgeni verir derdik. 9. sorumuz. Yukarıdaki şekilde yer alan her bir kutudaki kesir altındaki iki kutudaki kesirlerin toplamına eşittir. Buna göre en üstteki kutunun içinde aşağıdaki kesirlerden hangisi yazmalıdır demiş. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şunu alalım. Evet. Şimdi sırayla toplayarak gideceğiz. Önce bir düzenleme yapalım. Burada bakın arkadaşlar paydalar eşit değil. Toplaya toplaya bakın. Yer alan her bir kutudaki kesir alttaki iki kutudaki kesirlerin toplamına eşit. Yani bu ikisini toplayınca bunu verecek. Toplamam için paydalarını eşitliyorum. Bunu 4 ile çarparım. Bunu Pardon, 6 ile çarparım. Bunu 3 ile çarparım. Burası ne olur arkadaşlar? 1 tam 4 kere 1 4 bölü 24. Burası ne olur? 2 tam 6 ile çarparsam arkadaşlar 18 bölü 24. Bunu da şöyle yazalım. 3 kere 7 21 bölü 24. Şimdi ikisini toplayınca yukarıyı verecek. Şimdi bununla bunu toplayınca 1 tam 2 tam daha ne yapar? 3 tam arkadaşlar. 18 4 daha ne yapar? 22 bölü 24. Burada ise arkadaşlar 2 tam, burası 0 tam, 2 tamla topluyorum. 18 ile 21'i toplarsam şurası 24. Ne yapar? 9, 9, 39 yapar. Şimdi şurası fazla arkadaşlar. Bunu şöyle yazalım. 2 tam. Şimdi 39'un içinde 24 bir defa olduğuna göre burasını 3 tama çıkaralım. İçinden bir 24 çıkarsak kaç kalır? 15 bölü 24 kalır. Evet. Şimdi bu ikisini toplayacağız. 3 tam 3 tam daha ne yapar? 6 tam yapar. Bölü 24. 22 ile 15'i toplarsam ne yapar? 37 yapar. Şimdi arkadaşlar yine 37'nin içinde 24 var. 6 tam 7 tama yükselir. İçinden bir 24 atarsam geriye ne kalır? 13 bölü 24 kalır. 7 tam 13 bölü 24. Doğru cevabımız B şıkkı. Bayağı uğraştıran bir soruymuş ama güzel bir soru. Evet, 10. sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şurayı 2 tam 1 bölü 4 gibi düşünerek 2 kere 4 8, bir daha ne yapar? 9 bölü 4 diye yazabilirim. Burayı da 2 kere 4 8, bir daha 9 bölü 2 eksi 9 bölü 4 şeklinde yazıyorum. Bunu 2 ile genişlettim. 2 ile genişletirsem ne olur? 18. 18'den 9 çıkarsa ne kalır? 9 kalır. 9 bölü 4 yapar. Bakın burası 18. 18'den 9 çıkarsa 9 bölü 4. 9 bölü 4 şıklarda yok. 9'u 4'e bölersem 2 tam 1 bölü 4 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, 11. sorumuz arkadaşlar. Yine 11. sorumuz da güzel uğraştırıcı bir soru. 11, 12 ve 13. soruları aşağıda yer alan bilgilere göre yanıtlayınız demiş. Şimdi neymiş sorumuz? Yukarıda verilenlere göre K artı L işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce K'ya denk gelen kesri yazalım. 1 tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de kaçı boyalı? 3'ü boyalı. L arkadaşlar 2 tam 1, 2 tane tam var. 4 tane de 3'ü boyalı. M ise 1 tam 3 tane de birisi boyalı. Şimdi K artı L diyor. K'nın değeri kaç? 1 tam 3 bölü 8. 1 tam 3 bölü 8 ile L kaç arkadaşlar? 2 tam 3 bölü 4. Bunları toplamam isteniyor. Burayı ne yaparım? 2 ile genişletirim. Burası ne yapar arkadaşlar? Şunu yazalım. 1 tam 3 bölü 8 artı 2 tam 2 kere 3 6 bölü 8. Şimdi 6 3 daha ne yapar? 9 yapar. 1 tam pardon 2 1 daha 3 yapar. 3 tam 9 bölü 8 yapar. Şimdi arkadaşlar 9'un içerisinde 8 olduğu için 3 tam kaça çıkar? 4 tama çıkar. 4 tam 1 bölü 8 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Şurası basit kesir olması gerekiyor. Evet, 11, 12. sorumuz yukarıda verilenlere göre L artı M işleminin sonucu kaçtır? Şimdi L'miz kaç? 2 tam 3 bölü 4. 2 tam 3 bölü 4. 3 bölü 4 artı M'miz kaç arkadaşlar? 1 tam 1 bölü 3. 1 tam 1 bölü 3. Evet. Şimdi bunu 3 ile çarpacağız. Bunu 4 ile çarpacağız. 3 kere şöyle yazalım. 2 tam 9 bölü 12 artı 1 tam 4 bölü 12. 2 bir daha 3 yapar. 9, 4 daha 13 bölü 12. 13'ün içinde 12 bir defa olduğuna göre burası 4 tam 1 bölü 12 yapar. Yani doğru cevabımız A şıkkı. Evet, son sorumuz 13. sorumuz. Yukarıdaki verilenlere göre K artı L eksi L artı M demiş. Şimdi K artı L 4 tam 1 bölü 8. 4 tam 1 bölü 8. L artı M'yi de demin bulduk arkadaşlar. 4 tam 1 bölü 12. Eksi 4 tam 1 bölü 12. Şimdi bunların paydaları eşit değil. Burayı 3 ile çarpalım. Burayı 2 ile çarpalım. 4 tamdan 4 tam çıkarsa 0 kalır. Yani 4 tamlar gider. 3 kere 1 3, 3 kere 8 24. Eksi 2 kere 1 2 bölü 24. 3'ten 2 çıkarsa 1 bölü 24. 24 diyoruz, 12 yazıyoruz. Evet, 1 bölü 24 doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle toplama ve çıkarma ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.